S U T V Medya'dan merhaba sevgili izleyenler. Evet, bundan böyle sizlere gündemi değerlendireceğim. Gerçekten Türkiye'de olağanüstü durumlar gelişiyor. Halkın büyük bir kısmı galyan içinde, kabul edilemez e, tutumları oldukça yadırgıyor. Özellikle Z kuşağı dediğimiz gençlerimiz yirmi yıldan sonra sokağa çıktılar. Üniversiteli gençler üniversitelerinde protestolara katıldılar. Bunların başlangıç sebebi neydi? Şöyle bir hafızalarımızı zorlayalım. Kısa bir dönem önce İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu hakkında ciddi söylentiler, ciddi konular gündeme taşındı iktidar tarafından. Denildi ki diploması sahte. Halbuki o diploma otuz yıl önce alınmış ve o günün koşullarında e, üniversite yönetimi doğruluğunu da söylemesi, söylemiş olmasına rağmen bu diploma gündeme geldi ve uzatmayacağım konuyu, iptal edildi. İptal edildi noktasında burada asıl önemli olan, üniversite mezunu olmayan bir kişi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Cumhurbaşkanı adayı olamıyor. Ekrem İmamoğlu da Milli İttifak'ın daha önceki seçimde olsun diye çok üzerine düşülen bir adaydı. Seçimde işte Kemal Kılıçdaroğlu tabii aday oldu. Çok bir az oy farkıyla seçim kazandırılmadı. Seçim sonrası kamuoyunda Ekrem İmamoğlu veya Mansur Yavaş aday olsaydı bu seçim alınırdı sözleri her tarafa yayıldı. Başta işte o dönemin İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener bunu gerekçe göstererek veryansın yaptı. Masa dağıldı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde seçimden sonra Kemal Kılıçdaroğlu da kurultayda hiç beklenmedik bir şekilde e, liderliği kaybetti. Genel başkanlığı kaybetti. İşte denildi ki Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel ve bu durumdan rahatsız olan büyük bir C H P yönetimi blok olarak genel başkanın gönderilmesinde önemli rol oynadılar. Özgür Özel geldi. Özgür Özel geldikten sonra Ekrem İmamoğlu'nun ağırlığı sanki gizli genel başkanmış gibi parti yönetiyor algısı iyice dillendirildi. Bunun üzerine Ekrem İmamoğlu gerçekten iki seçimdir İstanbul'da olağanüstü başarılar göstererek AK Parti'nin yıkılmaz dediği, kale dediği İstanbul'da liderliğini ilan etti. Ekrem İmamoğlu için aslında evet büyük başarı ama Ekrem İmamoğlu Türkiye'yi yönetmeye soyundu. Başından beri kamuoyundan aldığı destekle beraber Özgür Özel ve ekibine bundan sonraki seçimde Cumhurbaşkanı adayı olmam gerekiyor dedi. C H P yönetimi de dedi ki iki tane santraforumuz var, forvetimiz var. Birisi Ekrem İmamoğlu, birisi Mansur Yavaş. Tabii Mansur Yavaş kamuoyunda anketlerde önde çıkan bir e, siyasetçi. Ankara'nın da Büyükşehir Belediye Başkanı olarak oldukça başarılı ve Anadolu'da da sevilen bir siyasetçi. Buna rağmen Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi Ekrem İmamoğlu'yla entegre güçlendiği için Ekrem İmamoğlu'nun getirdiği arkadaşlarıyla birlikte güçlü bir lobi adı daha öne çıktı. Denildi ki Ekrem Bey işte biz Cumhurbaşkanlığı ön seçimi yapacağız denildi. İşte bu ön seçim kararından sonra diploma iptal edildi. Buna rağmen Genel Merkez, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi ön seçimi yapmaya kararlıydı ve açıkladı. Ama olmadık bir şey geldi Ekrem Bey'in başına. Sabahın köründe bir baskın yedi, bir operasyon yedi, evi arandı, kendisi gözaltına alındı. Kendisiyle birlikte belediyenin yüz bir yöneticisi veya çalışanı veya ilişikli olan kişiler gözaltına alınma kararı çıkartıldı. Herkes şaşırdı. Hepimiz de şaşırdık. Gerçekten Türkiye'nin e, en büyük mega kenti İstanbul, yani İstanbul bugün Türkiye'den daha çok, Türkiye adından daha çok dünyada tanınan bir isimdir. Büyük bir mega kenttir. on altı milyon nüfusuyla, hatta on sekiz milyon da deniliyor. Güçlü bir nüfusuyla ve ticari merkez yapısıyla dünyada oranın belediye başkanının gözaltına ve akabinde tutuklanma kararı bardağı taşıran son damla oldu ve Saraçhane'de peş peşe büyük protestolar, büyük toplantılar ve en sonda İstanbul'da iki milyon iki yüz bin kişinin katıldığı miting, gerçekten unutulmaz bir miting. Ekrem İmamoğlu'na Türkiye sahip çıktı. Ama tabii bunlar bir protesto, bir tepki. Ancak bunlar hükümete bir uyarı olarak e, yerini buldu mu? Ben sanmıyorum. Çünkü hükümet de dedi ki bizim elimizde çok büyük veriler var, belgeler var. Biz bu belgelerle, bu yapılanlarla bu yargılamayı olacak. Yargı diyor bunu tabii. E şimdi Türkiye'de kimse işlediği suçtan dolayı yargılanmamalı noktasında değil. Varsa bir suçu yargılanmalı. Ancak Ekrem Bey'in durumu gerçekten çok değişik. Yani böyle bir İstanbul, devasa bir kentin, İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı gözaltına alınış şekliyle tutuklanma şekli gerçekten yadırganacak durumdaydı. Halbuki şunlar yapılamaz mıydı? Dünyanın tanıdığı bir kentin, dünyanın tanıdığı bir belediye başkanının tutuksuz yargılanma, delilleri karartma şüphesinin de dikkate alınarak, gerekli önlemler alınarak tutuksuz yargılanması sağlanabilir miydi? Hukuk çerçevesinde bana göre tabii e, diyeceğim şu olabilir. Bunlar olmalı. Diplomanın iptali, akabinde işte yolsuzlukların gündeme getirilmesi, gözaltına alınması derken büyük bir furyayla Ekrem İmamoğlu şu an tutuklu. Arkadaşları da tutuklu. Yandaş medya dedikleri bir takım medya grubunda daha yargıdan açıklamalar yapılmadan bir sürü işte savunmaydı, suçlamaydı, iddianamenin hazırlanma içeriğiydi, işte yolsuzluklar, işte ne bileyim ihaleler falan dile getirildi. Gerçekten ülkemiz adına ben bunlardan icap duyuyorum. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Yani kimse bir iddianameyle veya iddiayla bu şekilde suçlanmasını doğru bulmuyorum. Özellikle Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ailesine yapılan saldırıları da bizim Türk geleneğinde yerinin olmadığını da çok rahatlıkla ifade etmek isterim. Gerçekten aileyi yıpratıcı, çirkin davranışlar, çirkin sözler Yani ne derler, bizim atalarımızın güzel sözleri vardır. Kötü söz sahibinindir. Ben de aynen bu şekilde diyorum. O saldırıda bulunanların sarf ettiği kötü sözler sahiplerine aittir. Efendim, tabii ülkemizi ilgilendiren konu şu, hassasiyetle üzerinde durmak istediğim şu. Türkiye'nin itibarı ne oldu yurt dışında? Türkiye'de bu gözaltına almalar, tutuklanmalar, bu kayyum atamaları ne derece, ne kadar bir ciddiyet, ne kadar bir ekonomiyi sarsıcı, güvensizlik oluşturucu ortamlar yarattı derseniz, bunun e, yarattığı enkazları önümüzdeki süreçte hep birlikte göreceğiz. Umut ediyorum ki, umut ediyorum ki buradan e, herkes çok hassasiyetle davranıp, yani ülkemizi yönetenler, özellikle adalette, e, yargıda görev yapan yargıçlarımız, savcılarımız, inanıyorum ki benim güvenim tamdır, adil bir şekilde süreci yürütsünler. Tabii burada aslında bu konuyu çok uzatmaya da gerek yok. Çünkü bağlantılı pek çok şeyler var. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin kayyum ataması, seçime gitmesi, olağanüstü kurultaya gitmesi, akabinde öğrencilerin tutuklanması, gencecik çocuklarımızın, evlatlarımızın, on sekiz, on yedi, on dokuz yaşındaki çocuklarımızın, daha üniversite çağındayken burs alan çocuklarımızın, geleceğin umudu dediğimiz çocuklarımızın daha iddianame hakim karşısına çıkartılmadan tutuklanmaları da ayrı bir utanç verici durum oldu. Bir sonraki bölümde Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayını da gündeme getireceğiz. Burada ne yapılmak isteniliyor? Cumhuriyet Halk Partisi yeniden mi dizayn edilmek isteniliyor? Yoksa birilerinin dediği gibi Köşk'le Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin, şu an yönetimdeki birilerinin bir anlaşması mı var gizli? Yoksa gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi ile yeni bir devrim başlanacak? Bunu bir sonraki e, videomuzda sizlerle paylaşacağım. Teşekkür ediyorum.